Hastanın durumu stabil, kendisini odaya aldık.
Allah şifa versin.
Ali Haydar Hocam.
Başhekimim neynir siz?
Hastamızla ilgileniyorum.
Siz bile her hastayla tek tek ilgilenebilecek misiniz?
Deneyeceğim hocam.
İlk günün heyecanıdır, geçer. Benden sana bir tavsiye, elbette istersense.
Lütfen.
Bak ben 25 yıldır buradayım. Hayatta kalmak istersense önceliklerini yaxşı belirle.
Hastayla ilgili beni bilgilendirin.
Tabii hocam.
Hocam. Geçmiş olsun.
Ben Ali Haydar Orucu. Hayat yoldaşınızın yani eşinizin muayenesini ben yapacağım.
Hocam, siz Azeri misiniz?
Evet, Azerbaycanlıyım.
Ne güzel. Bizim oğlan da Türkmenistan'da 5 yıldır.
Türkmenistan da güzel ülkedir.
Öyleymiş. Görmedik tabii ama 40 yılda bir oğlan ararsa görüşüyoruz işte.
Elbette evlat hasreti bambaşkadır.
Hocam, biz çok korktuk. Kimse de bir şey açıklamıyor sabahtan beri. Nesi var eşimin?
Heh, gözlüğümü bulun, dosyasına hemen bakın.
Hocam.
Dur bakalım. Eksik olma kızım. Siyanotik ölüm katılığı görüldü. Acilde gerekli dermanlar verilmiş. Anlaşılan eşiniz özünü ölü zannetmiş.
Nasıl yani, kendini ölü mü zannetmiş? Hocam siz ne diyorsunuz? İnsan kas katı kesilir mi?
Kesiler. İnsan neler eder hiç haberiniz yoktur. Beyni kalbini inandırmış. Yani beyin hüküm vermiş, beden yerine getirmiş.
Hocam ben hiçbir şey anlamadım.
Evet, haklısınız dedim ya, karmaşıktır. İnsan beyni ve yapabilecekleri bilim dünyası için bugün hele de bir sırdır. Eşinizin durumu da nadir görünen çetin bir vakadır. Anlamak için birkaç test yapacağız.
Tabii tabii hocam, ne gerekiyorsa.
Vaktiniz vardı değil mi?
Var hocam, var.
Güzel. Güzel. Demeli uzun uzun sohbet edebilirik.
Sohbet mi edeceğiz?
Hayatınızdan, nece tanıştığınızdan, günlük rutinlerinizden bahsedeceğiz.
Nasıl tanıştığımızın Sinan'la hastalığıyla ne alakası var hocam?
Var. Siz antipsikotik aldığınızı söyledi.
Evet, 2 yıl kullandım. Depresyondasın dediler.
Geçen ilde size Parkinson teşhisi koyulmuş. Belli ki birkaç tane daha test yapmamız lazımdır.
Yine mi test? Sabahtan beri kolları delik deşik oldu hocam. Çok yoruldu. Hala bir şey bulamadınız mı?
Doğru teşhisi koymak için daha fazla bilgiye ihtiyacım var.
Doktorun bildiği bir şey var demek ki Şule.
Ne yapacağız doktor bey? Bari siz bir şey söyleyin, onu yapalım.
Biz sohbet etmeye devam edeceğiz.
Ali Haydar hocam müsait miydiniz?
Başhekimim buyurun.
Otur.
Şansınıza ilk gününüz çok hareketli geçti.
Öyle oldu. Hocam lafı uzatmayacağım. Beni hastanızla ilgili bilgilendirecektiniz.
Hastanın geçmişini inceledim. Testleri de...
Sizi o hastadan alıyorum hocam.
Sebebi nedir?
Çünkü teşhis koyamasanız bile bir fikriniz olmalıydı. Üstelik öncelikle Parkinson tedavisine başlamalıydınız.
Doğru dersiniz. Hastanın Parkinson'u olsaydı başlayardım.
Anlamadım.
Başhekimim lütfen geçin oturun. Bakın, bu hastanın PET sonucu. Kalbinde lekelenmeler var.
Önemsiz lezyonlar. Artefakt.
İyice bak. Bundan 2 yıl evvel hastaya yanlış teşhis koyulmuş. Depresyon. Tedavisi için antipsikotik kullanılmış. Bu ilacın yan tesiri kaslara zarar vermiş ve Parkinson teşhisi koyulmuş.
Peki.
Parkinson'u tedavi etmek için dopaminerjik verilmiş. Bu yüzden hastanın uyku düzeni tamamen bozulmuş. Uykusu için antihistaminik kullanılmış. Bak, antipsikotik, dopaminerjik, antihistaminik. Bu üçlü toksik kombinasyon hastanın kalbinin durmağına ve vücudunun sertleşmesine sebep olmuş. Ama hastanın asıl derdi maalesef bağışıklık sisteminin hiç kimin fark etmediği bir tümörle savaşmaktır. İşte önemsiz lezyonlar.
Kötü huylu timoma.
Söylediğin kimi Parkinson tedavisi etseydim, hasta kalp krizi geçirip hayatını yitirebilirdi. Hastayla sohbet ederek, bütün hikayesini öğrenerek onu en azından bir yıl daha kazandırdık. Belki de 2 yıl.
Hocam ben gerçekten özür dilerim.
Yok, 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 yok. Daha bugün tanış olduk. Zaman geçtikçe birbirimizi daha yaxşı tanıyacak. Her hekimin özüne mahsus bir tedavi yöntemi vardır. Benimki de biledir işte.
Peki ben sizin için ne yapabilirim? Size nasıl yardımcı olabilirim hocam?
Benim hastaya gerçeği söylemem lazımdır. Bana yardım eder misin?
Kusura bakmayın ama biz hiçbir şey anlamadık.
Yani Parkinson değilim, depresyonda da değilim. Öyle mi?
Maalesef ikisi de yanlış teşhisti. Bütün bunların sebebi kötü huylu timomadı. Yani tümördü.
Burada kalabilirsiniz. Ama bunu söylemem lazım. Tedavi hastalığın kendisinden daha zorlu. Size burada memnuniyetle bakarız. Ama belki kalan günlerinizi evde ailenizle geçirmek istersiniz.
Kalalım. Bir umut. Belki eşim iyileşir. Ha doktor? Gitmeyelim hayatım, hastanede kalalım.
Kalan zamanınızı hastanede geçirmek istemezseniz bunu anlarız. Ben de sizin yerinizde olsaydım eve gitmek isterdim.
Madem sayılı günüm kaldı, oğlumu, torunumu görmek istiyorum Şule. Hastanede ölmek istemiyorum.
Ne o öyle ölüm ölüm? Deme öyle şeyler. Hem bakarsın belki bir mucize olur. Ben burada sana gözüm gibi bakarım. İyileşir iyileşmez birlikte gideriz oğlumuzun yanına.
Affeder mi beni? Çok çektirdim oğluma. Çok genç baba oldum hocam. Evlat nasıl yetiştirilir bilemedik. Ne gördüysek onu yaptık. O da bizi bıraktı, çekti gitti. Torunum oldu, daha yüzünü göremedim.
Düşünme şimdi sen bunları. Baba oğul arasında hiç küslük olur mu? Ben ararım Serkan'ı, hemen getirir torunumuzu. Allah'ın izniyle daha çok görecek günümüz var bizim.
İnsan hissediyor Şule. Günlerim sayılı, biliyorum ben. Onlara da gel diyemeyiz. Eşi orada. Biz gidelim. Ben af dileyim oğlumdan.
Gidemeyiz ki hayatım, sınır kapalı biliyorsun.
Oğlanları Türkmenistan'daymış. Bilirsen sınırlar kapalıdır.
Oğlumdan helallik almadan, torunumu görmeden bu dünyadan göçüp gitmek istemiyorum.
Türkmenistan, öyle mi hocam?